Adaylık açıklamamı yaptığımda İstanbul İttifakı dediğimde inanarak söylemiştim.
Gel.
İstanbul'da muazzam bir İstanbul İttifakı inşa edilmiştir.
Otur, tamam, masaj yapıp vereceğim oğlum.
Bu inşa edilen ittifakın elbette altyapısında Cumhuriyet Halk Partisi ve e, İYİ Parti vardır.
Evet. Sen babayı çok özlemişsin belli.
Buna sonsuz saygı duyuyorum e, ve bunu daha da ileriye taşımak, ittifakı daha da büyütme konusunda da kararlı bir İstanbul Belediye Başkanı ve Ekrem İmamoğlu var.
Sen çok mu özledin babayı oğlum? He? E, hatunu, yuvayı hepsini bıraktın salonda benim yanımda oturuyorsun. İstiyor musun?
Ankete ihtiyatlı yaklaşmak, anket sonuçlarına bir rezerv koymak lazım.
İstiyorsan gel. Tamam.
Ama anketsiz de olmuyor.
E, dur yapacağım işte.
Hele böylesine heyecanlı bir seçim sürecinde.
Hadi.
Hanımefendiler, beyefendiler, İstanbul Ekrem İmamoğlu, Ankara Mansur Yavaş.
Gel. Hadi gel yapıvereyim.
Erdoğan'ın işi çok zor. Gerçekten aday bulmakta zorlanıyor.
Nereye gidiyorsun?
Ankara'nın demografisi, İstanbul'un kuşatıcılığı, herkesi kucaklayacak bir aday.
Yapayım mı? Gel.
AK Partili kim olacak? İki anket, İstanbul'un ve Ankara'nın şu anki oy tercihini ortaya koyması açısından önem arz ediyor.
Nereye gidiyorsun?
Ve ben de tam halkın haberinin başlangıcında bunu anlatmam gerekiyor.